Burada da bakmazsak iyi ki.
Biz ne şartlarda okula geliyoruz? Doğukan çok batıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma. Bugün tarihlerimiz kaç Bekir'cim?
Bugün otuz Eylül.
otuz Eylül.
Ama bu ne yani?
<laughs> Bugün otuz Eylül.
Burayı niye açıyorsun?
Bugün lisenin son fotoğrafını çekileceğiz. Kartlarımız verilecek bize son on ikinci sınıf. Garip ya. Gerçekten garip. Onun dışında videolarımı artık haftalık çekmeyi düş...
Ne ara bitti? Ne ara?
Haftalık değil de video çıktıkça onları biriktirip paylaşacağım. Bu şekilde.
Tabii.
Okul manzaramız. Nereye gidiyoruz?
Hacı Osmanoğulları döner yemeye.
Evet. Sonra da Toprak Yayınları denemesi var. Türkiye geneli.
Toprağın matematiği mi zordu?
Bilmiyorum.
Ben öyle biliyorum.
Bak geldi. Diye bak.
Dırın dırın.
Çok kötü elma ya.
Ne kötü?
Çok kötü.
Yine geliyor. Yine geliyor.
Beril'in tavsiyesiyle buraya gel. <laughs>
Ye bakalım.
Beni, beni kumpasa düşürdüler.
Doğukan nasıl?
Güzel.
Diğeri mi burası mı? Diğeri dersen.
Bilmiyorum. Ortam biraz daha güzel olsa. Ben peçete düştü, peçete düştü. Yalnız en hijyenik şey biber burada.
Bir.
Araba egzozlu.
Evet, döner yiyoruz.
Tabii. Ondan sonra on bir ayasını hesap. Ondan
Ders matematik. Hatice hocamız geliyor.
Evet, günaydın demek istiyorum bu arada bir daha.
Günaydın, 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 günaydın.
Günaydın Ahmet olarak tanıyoruz.
Bugün Bekir'in doğum günü.
Gel ya. Teşekkür ederim. Olsun olsun. Boş ver. Uyumuşum. Ben de zaten uyudum. Unuttum.
Bir de hazırlamıştım biliyor musun? Kağıdımda
Gerçekten. Allah'ım ya. Boş ver. Notunu okudum zaten.
Eyvah, telefonlar toplanıyor. Sonrası umarım gelir.
O kadar güzel yapmışlar ki.
Görüşürüz.
Sen tabii fotoğrafları bilmiyorsun.
Bekir'cim kameralara bir şey söyle.
Ne söyleyeyim?
Bugün Bekir'in doğum günü.
Evet.
Telefonlar toplanıyor, hemen bir şey de.
Gelme Deccal gelme. Şöyle.
Ağlayamıyorum, Allah kahretmesin ya. Muzu çekin şuradan, Allah kahretmesin ya.
Ben sana o yüzden muz yeme dedim.
Sen öyle. Of ya.
Merhaba arkadaşlar.
Ya of dur. Pasta
Dileğini tut sonra ya Allah.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Tamam hadi öpsün, boş yapma.
Hadi hadi. Allah biliyor zaten. Her seferinde aynı şeyi yapıyorum. Sıkılmış yani. Ya bu ne o?
Bilerek koydum.
O çok güzel bu arada.
Of.
Benim ama fan fotoğrafım şu.
Şu çok iyi.
Evet.
Evet, çok iyi.
Artık içtikçe bizi
Ya.
Tamamen Canva'da fotoğrafları yapıştırdım.
hatırlarsın.
Ben düzenledim burayı.
Evet.
Ona göre ayarladım.
Benim pek katkım olmadı. <laughs> Malum tuşlu telefon.
Ya burada
Ve ben senin genel, genel olarak on bir ve on ikinci sınıfını matchlemeye çalıştım. Arada kendimin olmadıklarını da koydum. Tuanalarla yemin ederim ki haberim yoktu. Haberim olsa yaptırmazdım.
ya.
Ya ben oturdum yapıyordum. Vallahi.
Yargılayıcı bakış. Evet arkadaşlar.
Dershanenin açılışını yapıyoruz.
Geldik yeni sınıflarımıza.
Kesiyorum, kesiyorum.
İlk yerlerimizi kaptık.
Evet, aynen.
Hatta dershaneye ilk biz geldik.
Ya, ne?
Hemen.
Herkes servisin yazılsın, çok güzel bir şeymiş. Ev gibi. Aile.
Dershaneye gidiyoruz. Afet'i de Dinçer abi sağ olsun aldı.
Allah razı olsun.
Evet, tarihlerimiz kaç Bekir?
Ama biraz daha yukarıdan yapar mısın?
Hocam.
Saçın da çıksın. Bugün tarihimiz on Ekim Perşembe.
on Ekim Perşembe günündeyiz.
Hayır on iki değil bugün. on.
on Ekim Perşembe dedim.
Ha. Tamam on iki Ekim ama.
Yok yok.
Mi? Evet işte o Niye domuz yapsın?
Ben onun olayını size anlatacağım.
Yapmış ama.
Neyse.
Abla
Bu
Harbisi yapmış.
şey dur.
aralar
Bize de dün dershanede işte. Lan biz domuz mu yedik lan?
Ha.
ülkemde çok kötü olaylar oluyor ve gerçekten
Bir şey söyleyeceğim. Esila, Esila, Esila.
Satıcı hiç yemedik mi?
moralim bozuk.
Oğlum hayır bu zamana kadar değil şu an evet.
Diğer kurbanlık hayvanlar çok değil mi?
Kralı şey kraliçe için.
Dur ben.
Nasıl ya? Ya beni hep kötü çekiyorsun, kendini güzel çekiyorsun. Yeter bak kendine artist artist şeyler yapıyor, bir de bana bak. Sen şu an beni ciddiye alıyor musun? Kendini çekiyorsun.
Bir de yan ters çevirmiş.
Kafayı yiyeceğim ya gerçek.
Kralı çek, kraliçeyi çek. Ya Allah kahretmesin. Good morning. Aynı ses onuyla hep. Günaydın de. Morning. Günaydın. Morning. Günaydın.
Evet Sayın Yalova Lisesi'nin eziyet çeken öğrencileri. Asla içine giremeyeceğimiz uzaktan bakarak kendimize avuttuğumuz inşaatımızın birinci katı bitmiş bulunmaktadır. Vincimiz her zaman gibi çalışmakta. Başkanımız Beril ise her daim çekimlere devam etmektedir.
Şimdi de video çekiyorum.
Kime?
Afetlere.
Afet.
Bağıra.
Afet. Afet. Oha, Afet. Oha. Sıfır duygu.